Panorama News haber portalının YouTube kanalında bir videomuzda daha beraberiz. Hoş geldiniz. Özellikle Avrupa ülkelerinin son yıllarda yapmış olduğu kanun değişiklikleriyle işte dil şartıdır, gelirdir, konuttur gibi şartları zorlaştırarak aile birleşimini zorlaştırması ve Avrupa'da yetişen yeni genç neslin Türkiye'de yetişen gençlerimizle kültür farklılıklarının fazla olması, anlaşamamazlıkların daha fazla olması sebebiyle Avrupa içerisinde kendi içerisinde evlilikler daha fazlalaştı. Tabii ki yabancılarla evliliklerde söz konusu oluyor. Şimdi burada soru şöyle geliyor. Diyorlar ki Türk vatandaşıyla evlenen bir yabancı otomatikman Türk vatandaşı olur. Böyle bir kanaat var. Maalesef böyle bir kanaatin doğru olmadığını söylemek zorundayım. İşte bu videomuzda bunu anlatmaya çalışacağım. Türk vatandaşıyla evlenen bir yabancı nasıl Türk vatandaşlığını alabilir? Otomatikman olmaz. Peki nasıl olur? Elbette ki kanunda belirtilen bazı şartlar var. Bu şartların da yerine getirilmesi gerekiyor. Türk Vatandaşlığı Kanunumuz ve bu kanunun uygulama yönetmeliği bize bu konuda yol gösteriyor. Eğer Türk vatandaşıyla evlilik üç yıl, en az üç yıl sürmüşse ve evlilik halen devam ediyor ise, yabancı kişiyle Türk vatandaşı hala aynı aile birliği içerisinde yaşıyorlarsa, yani beraberlerse ve yabancının evlilik birliğiyle bağdaşmayacak faaliyetlerde bulunmamışsa ve bütün bunlara ek olarak da Türk milli güvenliğini ve kamu düzenine aykırı faaliyetleri yok ise bu kişi başvuru yapabilir ve Türk vatandaşlığını ancak bu şekilde alabilir. Yani bu şartları yerine getirmeden sadece evlenmekle Türk vatandaşlığını kazanması mümkün değildir. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de işte Rusya'dan, Orta Asya Cumhuriyetlerinden, Türkiye Cumhuriyetlerinden gelenler Türkiye'dekilerle yetmiş yaşındaki dede ile yirmi yaşındaki bir yabancı, örnek verelim, Kırgızistan vatandaşı evleniyor. İşte Türk vatandaşlığını almak amacıyla işte bunlara Türkiye izin vermek istemiyor. Onun için ağır şartlar koymuştur Türk vatandaşıyla evlenen kişinin Türk vatandaşlığını alması konusunda. Hemen belirteyim ki dört yüz üç sayılı kanun döneminde nikah yapılırken, yani evlenme akdi yapılırken, nikah kıyılırken yabancının başvurması gerekiyordu. Türk vatandaşlığına girmek istiyorum diye bir dilekçe vermesi gerekiyordu. Fakat yeni Türk Vatandaşlığı Kanunumuzda bu uygulama kaldırıldı. Artık istediği zaman başvurabilir. üç yılını doldurduktan sonra isterse on yıl sonra olsun başvuru yapılabilir. İlla evlenme akdinin yapıldığı, nikahın yapıldığı anda başvurması gerekmiyor. Şayet başvurudan sonra Türk vatandaşı ölürse o zaman evlilik birliği içerisinde yaşama şartı bu yabancılardan aranmaz. Aynı zamanda da şayet yabancı başvurup Türk vatandaşlığını aldıktan sonra evliliğin butlanına karar verilirse bir mahkeme tarafından, ancak bu yabancı iyi niyetli ise o zaman Türk vatandaşlığını taşımaya devam edebilir. Bu kişinin Türk vatandaşlığı iptal edilmez. Peki nerede ve nasıl başvuracağız sorusu var. Bu soruya da iki şekilde cevap vereceğiz. Bir, Türkiye'dekilerin başvurusu, bir de yurt dışındakilerin başvurusu. Nasıl başvurulacak ve ne, nasıl bir işlem yapılıyor? Şimdi önce Türkiye'dekilerden bahsedelim. Türkiye'deyseniz ve üç yıl evliliğiniz devam etmişse, bir yabancı ile evlisiniz. O kişi, eşiniz başvuracaksa ikamet ettiğiniz yerdeki Nüfus ve Vatandaşlık İşleri İl Müdürlüğü'ne, bakın nüfus ilçe nüfus müdürlüklerine değil, il müdürlüğüne başvuru yapılıyor. Bu başvuruda gerekli belgeler ibraz ediliyor. Bu başvuruyu alan İl Müdürlüğü araştırma yapılması için, demin söylediğim şartların araştırılması için Emniyet Müdürlüğü'ne yazı yazıyor ve onlardan bir görüş istiyor, rapor istiyor. Emniyet Müdürlüğü gerekli araştırmaları yaparak bir rapor hazırlıyor. Evlilik devam ediyor mu, etmiyor mu, evlilik birliğiyle bağdaşmayacak faaliyetleri var mı yok mu o yabancı kişinin, başvuranın, bunları araştırarak bir rapor düzenliyor ve bu rapora tuttuğu tutanakları da ekleyip İl Müdürlüğü'ne geri veriyor. İl Müdürlüğü bu raporu aldıktan sonra Vatandaşlık Başvuru İnceleme Komisyonu'na gönderiyor. Bu komisyonda incelemesini yapıyor ki bu inceleme sırasında hem Türk vatandaşını hem de başvuruyu yapan yabancıyı ayrı ayrı mülakata alıyor. Gerçekten de bu evlilik gerçek bir evlilik midir yoksa sadece Türk vatandaşlığını almak üzere yapılan bir evlilik midir diye bu konuyu araştırmak için bir sözlü mülakata tabi tutuyor. Bundan sonra bir kanaati oluşuyor. Bu kanaatini, yani olumlu bir kanaati oluşuyorsa komisyon karar verilmek üzere rapor düzenliyor ve İçişleri Bakanlığı'na gönderiyor. İçişleri Bakanlığı da gerekli incelemeleri yaptıktan sonra kabul veya red kararı verebiliyor. Bu kısaca Türkiye'dekilerin başvurusu ile ilgili. Aynı prosedür normalde yurt dışında da olması gerekir. Yurt dışında başvuranlar için de aynı şeyin geçerli olması gerek. Ancak Şöyle bir problem var. Birincisi, otomatik olarak Türk vatandaşlığı evlenmeyle kazanılamıyor. Bu bir gerçek. İki, yurt dışındaki konsolosluklarımız bulunan ülkedeki emniyet müdürlüklerine yazı yazıp herhangi bir böyle bir rapor alması da mümkün değildir. Diğer taraftan yurt dışı temsilciliklerimizde, yani konsolosluklarımızda herhangi bir vatandaşlık başvuru inceleme komisyonu da bulunmuyor. O halde nasıl olacak bu başvuru? Ben size bunu örnek vererek açıklayacağım. Diyelim ki iki bin on altı yılında Türk vatandaşı Mahmut ile Alman vatandaşı Zilki evlendiler. Bu evlilikleri üç yılı geçti. iki bin yirmi yılında Zilki Türk vatandaşlığına geçmek için, aynı zamanda tabii ki Alman vatandaşlığını korur, Türk vatandaşlığına geçmek için başvuru yapmak istiyor. Nasıl ve nereye başvuru yapacak? İşte bu soruya şöyle cevap verelim. İkamet ettiği yerin bağlı olduğu yurt dışı temsilciliğime, konsol-, konsolosluğumuza Zilki başvurması gerekiyor. Başvuru için bir form doldurması gerekiyor. Bunu hem konsolosluklarımızdan alabilir hem de Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı Vatandaşlık ve Nüfus İşleri Genel Müdürlüğü'nün internet sayfasında bulunan V A T altı formunu eksiksiz ve gerçeğe uygun olarak dolduruyor. Bu doldurduğu forma Alman vatandaşlığına ilişkin pasaport veya Alman kimliği, Ausweis'ını ekliyor. Bunların tercümelerini ekliyor. Aynı zamanda Geburtsurkundesini ekliyor. Yani doğum belgesini, Abstammungsurkundesini ve tercümesini ekliyor. Konsoloslukta onaylanması gerekiyor. Harcını yatırıyor başvurunun. Aynı zamanda diğer belgeler varsa evliliğiyle ilgili bunları da konsolosluğa ibraz etmesi gerekiyor. İki adet de biyometrik fotoğrafıyla birlikte başvuru yapıyor. Şayet konsolosluk eksik bir evrak görürse tabii ki bunların dışında da bazı belgeler isteyebiliyor. Bütün bu başvuruyu ve belgeleri alan konsoloslukta bulunan en düşük konsolosluk muavini veya da ondan daha üst yetkili bir kişinin yapacağı mülakatı takip ediyor işlem olarak. Bu yetkili kişi hem Türk vatandaşını hem de eşi Zilki'yi beraberce ve ayrı ayrı mülakata alıyor. Bu mülakatta demin Türkiye'deki komisyonun yaptığı gibi sorular soruyor ve bu sorularda evliliğin gerçekten de bir evlilik olup olmadığı, yoksa sadece Türk vatandaşlığını almak için yapılan bir evlilik olup olmadığını, bütün bunları araştırıyor ve sonunda bir kanaat oluşturuyor. Bu kanaatini de bir rapor haline getirip karar verilmek üzere Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'ne gönderiyor.
Genel Müdürlük aynı Türkiye'den yapılan başvurular gibi incelemesini yapıyor. Ben burada şunu belirteyim. Konsolosluk olumlu görüş bildirse bile bakanlık kabul etmek zorunda değil. Bakanlık şöyle bir işlem daha yapıyor. Zilki'nin gerek yurt içinde yani Türkiye'de gerekse Almanya'da yurt dışında durumu ile ilgili olarak Milli İstihbarat Teşkilatı ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nden arşiv araştırması isteyebiliyor. Genelde de istiyor. Şayet burada Zilki Almanya'da herhangi bir terör örgütüne üyelik, yardım yataklık, sempatizanlık gibi bir faaliyette bulunmuşsa, hakkında herhangi bir soruşturma, mahkumiyet olmasa bile böyle bir faaliyeti var ise veya Türkiye aleyhine bir faaliyeti var ise o zaman bakanlık bu talebi reddedebiliyor. Hatta şunu da söyleyeyim, bakanlık tarafından kabul kararı verilse bile, Türk vatandaşlığına kabul edilse bile Zilki, daha sonradan bu durumu ortaya çıkar ise herhangi bir istihbarat raporuyla vesaire, o zaman Türk vatandaşlığı yine Türk vatandaşlığı kanununa göre iptal edilebiliyor. Böyle bir durumda maalesef Türk yargısının verdiği kararlar genelde aleyhe oluyor. Neden diyeceksiniz? Danıştay ve idare mahkemelerin verdiği kararlarda eğer Zilki'nin herhangi bir Türkiye aleyhine faaliyeti veya terör örgütlerine yardım, yataklık, üyelik, sempatizanlık gibi bir durumu varsa, hiç mahkumiyeti olmasa bile şöyle diyor mahkemeler: Türk vatandaşlığına almak Türk devletinin hükümranlığına ve yetkisine girmektedir. Kendi aleyhine faaliyette bulunan bir kişiyi Türk vatandaşlığına almak zorunda değildir diyor. Bu tamamen idarenin takdirindedir, devletin takdirindedir deyip davaları reddediyor. Maalesef bunlara karşı yapacak çok fazla bir şey olmuyor. Ancak evlilik birliği içerisinde yaşamama veya evlilik birliğiyle bağdaşmayacak faaliyetlerde bulunma gibi bir sebeple reddedilmişse genelde Danıştay ve idare mahkemeleri vatandaş lehine karar verebiliyor. Tabii ki bunların aksini ispat edebiliyorsanız. Bu kurumlardan da olumlu rapor gelirse elbette İçişleri Bakanlığı Zilki'yi Türk vatandaşlığına alabiliyor. Aldığında da gerekli evraklar tamamlandığında Türk nüfusuna kaydediliyor ve Türk vatandaşlığını alıyor. Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartını da hak etmiş oluyor Zilki. Bu konuyla ilgili olarak şayet ücretsiz bilgi almak istiyorsanız, yurt dışındaysanız bağlı olduğunuz konsolosluk vatandaşlık bölümüne, Türkiye'de Nüfus ve Vatandaşlık İşleri İl Müdürlüklerine veya doğrudan Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı Vatandaşlık ve Nüfus İşleri Genel Müdürlüğü'nü arayarak ücretsiz bilgi alabilirsiniz.
Şayet bununla ilgili olarak bir hak ihlali var ise o zaman bizimle irtibat kurabilirsiniz. Bizde danışma hizmeti maalesef randevu sistemiyle ve ön ödemeli ücrete tabidir. Ama ücretsiz bilgi almak istiyorum diyorsanız bu demin söylediğim kurumlara başvurabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak beğenmenizi, aynı zamanda abone değilseniz kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp tüm bildirimleri serbest bıraktığınızda haklarımızla ilgili yeni videolarımızdan anlık haberdar olabilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. Ben yorumlara cevap veremiyorum. Ancak bu sorulardan yola çıkarak zaman el verdikçe yeni videolar yapma imkanı oluyor. Peki, Panorama News haber portalının YouTube kanalında bir videomuzda daha beraberdik. Başka videolarımızda buluşmak üzere. İyi günler.